Güreşme, yani güreşme, boks yapma. Mesela bak şimdi kalk. Bu gibi tekniklere girdiği zaman güreş olmuyor. Biz zaten güreş istemiyoruz. Ne istiyoruz? Jeet Kune Do. Şöyle bir boks olur mu? Mesela yumruk çıktın. Bu da boks değil mi? Bak şimdi. Şöyle görünsün, şöyle gel. Boksa bak şimdi. Bu yumruk geliyor, bu yumruk da geliyor değil mi? Hayır, şöyle geliyor bak, dikkat. Ne oldu? Böyle boks olur mu? Bunu şöyle düşün, bak şöyle düşün. Yumruk geldi, tak! Göze vurduk. Öyle boks mu olur? Boks yapma. Boksa çevirme. Ne yapacaksın? Jeet Kune Do. Güreş yapma, güreşi çevirme. İşte daha önce de hatırlattım. Son bir şeyle bitireyim. Şimdi ayağa daldı. Bak. Konuma dikkat. Bir daha baştan. Normal ayağa daldığı zaman yapılan şu. Öyle değil mi? Güreşe gir. İşte bu güreşin kapısı. Bak şimdi bir daha. Bak. Bu neyin kapısı? Jeet Kune Do. Yani yol şöyle. Sonsuz. Teknik ya güreşe çıkar, ya Jeet Kune Do'ya çıkar. Ya boksa çıkar, ya Jeet Kune Do'ya. Tam tersi yani. Anlatabildim mi? Göze ulaştık. Hem de nasıl ulaştık gördünüz mü? Bak, yumruk geliyor. Direkt. Bak. Bir daha. Bak. Direkt göze bak. Normalde temaslı da ulaşabilirsin. Bak. Temaslı da ulaşabilirsin. Bu da mümkün. Bak. Ama hızlı ulaşırsın.
Hocam, o daha deminki tekniği bir daha gösterebilir misiniz?
Ya neyi?
Hani hocam ayağa daldı ya.
Bu bak güreş pozisyonunda düşün. Mesela şöyle düşün mesela. Clinch. Bak clinch'te. Gördün mü bak? Bak. O detaylara girmeye vaktimiz yok. Detaylı aslında. O kadar vaktimiz yok. Son toparlayalım, bitirelim.